Altılı Masa dün bir anayasa değişikliği taslağı önerisi sundu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini lağvetme, parlamenter sistemi tekrar yürürlüğe koymaya odaklanmış bir öneri bu. Toplamına baktığınızda bu önerinin gerçek bir demokrasi, güçlü bir demokrasi için eksik ve zayıf kaldığını görebilirsiniz. Bir tür tamirat programı ortaya koyuyor bu öneri. Neyin tamiratı? Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi yürürlüğe girdikten sonra yaşanan tahribatların bir kısmının onarılması. Onarımlarla, yüzeysel restorasyonlarla, mahcup ürkek reformlarla bu kısır döngüden çıkamayız. Daha cesur, daha kararlı,